Terlemiş mi? Evet, o kız benim düşmanım. Onu iyi davrandırırım. Bütün paralarını çalacağım.
Mustafa'dan Mert'i getirdim geldim.
Şimdi zehir yapacağım ona. Bunu şimdi üstüne dökeceğim. Hemen. Ha ha ha. Puf puf. Ay bu ne ya? Hemen kaçmam lazım. Saklayayım bunu hemen. Üstümde giyeyim. Üstümde. Burada kalsın. Kalsın. Şimdi evde ben gideceğim ve evde bu kilitli kalacak. Ha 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 ha.
Hadi kalk.
Ha ha ha. Uyanıyor, hemen saklanmam lazım. Şuraya saklanayım. Nereye saklanayım? Ha.
İyi git gel bakalım bana
Ay uyandı uyandı. Hemen saklanmam lazım. Duşun oraya saklanayım. Heh. Bulamaz artık beni. Ha ha ha.
İyi de git.
Şunu da çöpe atayım hemen. Bu neymiş ya? Çöpe atayım bari. Neyse, okula gitmem lazım. Bir gün kermes var, elbise giyin dedi öğretmen. Böyle bir şu üstümü giysem. Şunu giyeceğim. Yok ya, bu da güzel değil. Bu, bu güzel. Tamam. Hemen kahvaltı yapayım. Baş bir duşa gireyim.
Geleyim mi?
İlk ben giyeyim de ben sana veririm.
Şey al, abına.
Artık benim düşmanımsın. Nasıl yani?
Hadi kalk.
Evet. Biz sana benziyor muyum yani?
Ben mutfağa siz gidin toplayın. Yarış. Hadi.
Biz sana benziyor muyum yani?
Kurulacak.
Benzemiyorsun ama sen benim ablam değil misin?
Bak nereye koymuşlar işte.
Tabii ki değilim. <laughs> Banyoyu kapatacağım artık kendime. <laughs> Gelme artık. Ha ha ha.
Gel giyeyim.
Kapıyı kilitlemem lazım. Ne oldu? Çıkamıyorum. Aa, ah, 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 çıkamıyorum. Ha, ha, ha. Artık bu ev hepsi benim. Artık sana bir zehirleme yaptım da. Aa, bana bir bayılma. Bana bir bayılma geliyor. Ha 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 ha.
Öyle kalsın da. Ay bana bir şeyler oluyor. Aa, bayılıyorum galiba. Bayılıyorum galiba. Bayıldı kız. Ha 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 ha. Ha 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 ha.
Mesela niye bağırıyorsun deli gibi?
Evet, şimdi bütün üstlerini giyeceğim. Şu kötü üstü giyeceğim.
Anneanne sana ne dedim mesela? Telefonu eline alabilir mi?
Siyah üstü.
Kar sıçtığın yaka topla. O kokuyor ya. Kahverengi çıkmış sıçmış orada.
Siyah üstü.
Ya mesela sen nasıl bir insan uyurken altına sıçabilirsin ya anlamıyorum.
Şimdi gidebilirim. Abla ben geldim. O kızı kilitledin mi? Evet, sonunda senin evine geldim. Ah, çok rahatım be. Vah. Ay çok rahatım. Ya o bir yere gitti, beni evde kilitledi. Yardım edin artık, yardım edin. Kesin ablasının evine gitti. Ben şimdi bunu kırmam lazım ya da şunu açacağım artık. Ah. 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 Açtım. Şimdi onun evine gitmem lazım. Hemen gidip gel. Geldim. Ablam, ablam olmayan kişi ve bunun ablası.